Herkese merhabalar, ben psikolojik danışman Miraç Yoldaş. Bugün sizlerle beraber Öz Şefkatli Farkındalık, Tahrip Edici Duygularla Başa Çıkabilmek adlı kitabı seslendireceğim. Keyifli dinlemeler. Giriş. Hayat zordur. Bütün iyi niyetimize rağmen işler iyi gitmez, hatta bazen çok kötü gider. Yüksek yüzde doksanımız büyük ümitlerle ve iyimserlikle evleniriz ama evliliklerin yüzde kırkı boşanmayla sonuçlanır. Günlük hayatın gerekliliklerini yerine getirmeye çalışırız ama kendimizi aniden yüksek tansiyon, endişe, depresyon, alkolizm ya da çökmüş bir bağışıklık sistemi gibi stresle bağlantılı sorunların içine gömülmüş bir halde buluruz. İşler tepetaklak olduğunda tipik olarak nasıl bir tepki veririz? Çoğu kez utanır ve kendimizi eleştiririz. Benim neyim var? Neden bununla baş edemiyorum? Neden ben? Belki de kendimizi yola getirmeyen bir misyon addeder, kendimizi incenmenin ve ötesinde rencide etmeye göze alırız. Bazen de başkalarını kovalamayı tercih ederiz. Kısacası kendimizi bir mola vermek yerine bizi en fazla zorlayacak olan yolu seçeriz. Bize acı veren duygulardan uzak kalmaya ne kadar çabalasak da bu acı her yerde peşimizden gelir. Utanç, öfke, yalnızlık, korku, çaresizlik ve kafa karışıklığı gibi zor duygular tıkır tıkır çalışan bir saat gibi kapımızı tam zamanda çalıverir. Bu duygular işler beklentimizin dışında seyrettiğinde, örneğin sevdiklerimizden ayrıldığımızda ya da sıradan hastalıkların ileri yaşın ve ölümün bir parçası olarak gelirler. Öyle zamanlarda insanın kendisini kötü hissetmemesi mümkün değildir. Ama ıstırapla ve sıkıntılı durumlarla yeni ve daha sağlıklı bir şekilde baş etmeyi öğrenmemiz mümkündür. Bizi zorlayan duygularla sıkı bir mücadele içine girmek yerine kendi acımıza tanıklık eder ve ona sevgiyle ve anlayışla yaklaşabiliriz. İşte öz şefkat dediğimiz şey, sevdiğimiz bir kişiye nasıl ilgileniyorsak, kendimizle de aynı şekilde ilgilenmemiz gerektiğinin farkında olmamızdır. Kederli ya da yalnız olduğunuz dönemlerde kendini paralamaya adet haline getiren biri, bir hatta hata işlediğinde dünyadan elini eteğini çeken ya da o hataya neden başlangıçta engel olamadım saplantısını yaşayan bir kişiyseniz, öz şefkat size radikal bir fikir gibi gelebilir. Ama bir düşünün. Acı çeken başka insanlara gösterdiğiniz yakınlığı ve sıcaklığı kendinizden esirgemenizin mantıklı bir davranış olması mümkün müdür? Duygusal acıyla mücadele ettiğimizde bu mücadelenin içinde sıkışıp kalırız. Bizi zorlayan o duygular yıkıcı olmaya başlar. Bunun sonucunda zihinsel, bedensel ve ruhsal çöküntü içine gireriz. Duygularımız kas katı kesilir. Zamanın içinde donup kalır.
Ve biz bu duyguların içine saplanıp kalırız. Bir ilişkide özlemi çek, özlemini çektiğimiz mutluluk bize es geçer. İş hayatında tatmin olmamız imk- imkansızlaşır. Günlerimizi ağrılarımızla ve sızılarımızla adeta sürünerek geçiririz. Bu dertlerin çoğunun kökünde yatan şeyin hayatın kaçınılmaz dertleriyle nasıl bir ilişkimiz olduğuyla bağlantılı olduğunun genellikle farkında bile değilizdir. Değişiklik. Kendimize acı veren duygulara alışılmamış bir sevecenlikle açtığımız vakit doğal bir biçimde gelir. İşler kötü gidip de kötü hissettiğimizde kendimizi suçlamak, eleştirmek ve yola getirme çalışması yerine kendimizi olduğumuz gibi kabul eder ve böylece ilk adım atmış olabiliriz. Her şeyden önce şefkat. Bu basit yaklaşım hayatınızda müthiş bir değişiklik yaratabilir. Bir an için kızınıza bağırdığınız için hayat arkadaşlarınızın, hayat arkadaşınızın sizi eleştirdiğini hayal edin. Onun bu davranışı sizin duygularınızı incitir ve aranızda bir tartışmaya yol açar. Yanlış anlaşıldığınızı, size saygısızlık edildiğini, sevilmediğinizi ve hatta sevilecek bir yanınızın olmadığını düşünmeye başlarsınız. Değil mi? Ya da duygularınızı anlatmak için doğru sözcükleri kullanmamış olduğunuzu veya daha büyük bir olasılıkla hayat arkadaşınızın sizin söylediklerinizi duymayacak kadar öfkeli ya da savunmacı bir ruh hali içinde olduğunu düşünürsünüz. Şimdi de derin bir nefes aldığınızı ve tartışmaya girişmeden önce kendinize şu sözleri söylediğinizi hayal edin. Ben iyi bir ebeveyni olmaya her şeyden çok istiyorum. Çocuğuma bağırmak bana çok acı veriyor. Kızımı dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum ama bazen kendimi kaybediyorum. Sonuçta ben de bir insanım. Yaptığım hatalar için kendimi affetmeyi öğrenmeliyim. Birlikte huzur içinde yaşamak için bir yol bulabiliriz. Aradaki farkı hissedebiliyor musunuz? Kendinize gösterdiğiniz böyle bir öz şefkat anı sizin tüm gününüzü değiştirebilir. Böyle anlarda bir zincir oluşturabileceğiniz takdirde hayatınızda tüm gidişatı değiştirebilir. Öz şefkat yoluyla kendinizi yıkıcı düşünce ve duyguları tuzağından kurtardığınız vakit öz saygınız pekişir, depresyonunuz ve endişeleriniz hafifler ve hatta diyetinize sadık kalmanızı bile sağlayabilirsiniz. Üstelik elde edeceğinizden faydalar sadece kişisel değil, öz şefkat başkalarına göstereceğiniz şefkatin de temelini oluşturur. Şefkat, bir şeyin acı karşısında özgür olmasını istemek durumudur. Bunu önce kendimiz için isteyin. Bu tutku daha sonra başkalarına da kucak açacaktır. Hem de daha gelişmiş bir şekilde der. Mantıklı olarak düşünülecek olursak, kendi içimizdeki çaresizlik, korku, başarısızlık ve utanç gibi duygulara tahammül edemezsek, aynı duyguları yaşayan başkalarına empati göstermeyi nasıl bekleyebiliriz? Ve kendi iç kavgalarımızla meşgulken başkalarıyla da az da olsa ilgilenmeyi nasıl başarabiliriz?
Kendi sorunlarımızı çözümlenebilir bir hale getirdiğimizde başka insanlara da sevgiyle yaklaşmamız daha kolaydır. Bu da ilişkilerimizi güçlendirir ve genel olarak hayattan tatmin olmamızı ve keyif almamızı sağlar. Aslında öz şefkat denen şey dünyadaki en doğal şeydir. Şöyle bir düşünün, parmağınızı kestiğinizde yarayı temizler, yara bandıyla sarar ve iyileşmesi için elinizden geleni yaparsınız. Bu insanın kendine doğuştan gelen bir öz şefkat gösterme durumudur. Peki ya duygusal ruh halimiz tehlikede olduğunda bu öz şefkat nereye uçup gidiyor? Sivri ve keskin dişli bir kap- kaplana karşı hayatta kalmamızı sağlayan bir şey neden duygusal hayatta işe yaramıyor? Biz insanlar hoş olmayan duyguları içgüdüsel olarak dış dünyalarımız olarak görüyor ve onlara savaşa girişiyoruz da ondan. Ne var ki içimizdeki bu savaş durumu daha da berbat bir hale getirecektir. Nitekim endişenize karşı direndiğinizde bu duygunun tam bir panik haline dönüşmesini gözlemleyebilirsiniz. Aynı şekilde kederinizi bastırma yolunu seçtiğinizde de kronik bir depresyona girmeniz işten bile değildir. Uyumak için verdiğiniz mücadele bile bütün gece gözünüzü kırpmamanıza neden olabilir. Acılarımızın tuzağına düştüğümüzde kendimize karşı bir savaşa girişmiş oluruz. Bedenimiz tehlikeli durumlarda kendisine kavga ederek, kaçarak ya da donup kalarak korur. Ama duygusal anlamda güçlü durduğumuzda kaldığımızda bu tepkiler aniden kendimizi eleştirmek, tecrit etmek ve bencilleşmeden oluşan kötücül bir üçlü haline dönüşür. İyileşmek için başvurabileceğimiz bir alternatif ise araştırmacı psikolog Kristin Neff'in kendine iyi davranmak olarak tanımladığı yeni bir tür ilişki geliştirmek, yani tüm diğer insanlara bağ kurmak istemek ve dengeli bir farkındalık içine girişmektir. Bu kitapta en ihtiyaç duyduğunuz anda, örneğin utanç, utançtan ölme durumuna geldiğinizde, öfkeden ya da korkudan dişlerinizi gıcırdattığınızda ya da kederinizi, kendinizi bir aile toplantısına daha katlanamayacak kadar kırılgan hissettiğinizde öz şefkatli hayatınıza nasıl dahil edebileceğinizi öğreneceksiniz. Öz şefkat, doğuştan gelen mutlu olma arzusunu ve acıdan özgür olma isteğini arttırarak ihtiyaç hissettiğiniz sevgiyi kendinize vermektir.